Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde yirmi günlük bebek beşiğinde ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre Yeşil Mahalle Cumali Sokak'ta meydana gelen olayda yabancı uyruklu anne F H, yirmi günlük oğlu M H'yi emzirdikten sonra beşiğine yatırdı. Bir süre sonra odaya girdiğinde bebeğini hareketsiz halde bulan F H'nin haber vermesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinde bebeğin hayatını kaybettiği belirlendi. yirmi günlük bebeğin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere morga götürülürken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bir arayın abi. Çocuk ambulansla anlatabildim değil mi? Ambulansla haber verin.